Borderline tedavisinden sonra kalan kıskançlık var hala bende ama eskisi kadar değil kesinlikle. Kesinlikle değil. Ama tabii önlemler alıyorum. <laughs> Onun dışında şey var arkadaşlar. Mesela bir kişi, önceden çok daha fazlaydı bu. Bir kişi diyelim ki beni umursamadı ya da işte bana bir şey söyledi. Bütün iyi yanlarını unuturum. O benim için dünyanın en kötü insanı olur arkadaşlar. Bu huyumu sevmiyorum. Bu aileme de bunu yapıyorum. Dışarıya karşı da bunu yapıyorum. Benim gözümde direkt değeri düşüyor. Hani bizde göğe çıkarma ve düşürme diye bir şey var ya. Ama şunu söyleyeyim. Ben arkadaş ortamında hep eğlenceli. Ama işte bazen durgun, sessiz çünkü ağır depresyonlarım oldu. Depresifliğim de hafif var. Onu Efexor ilaçla tamamlıyorum. Yani hep eğlenceli, komik, ortamı ısıtan, duygulu, duygusal ve çok sevilen bir insan oldum. Bazı, yani iyileştikten sonra biraz daha durulmuş olabilirim. Ama genel anlamda bu, yani lisede böyle değildim ama. Lisede nasıl diyeyim? İçime kapanıktım yani. Ben şöyle söyleyeyim o zaman, liseden sonraki dönem diyelim. Ve küçükken Allah'ım o kadar çok kıpır kıpırdım ki arkadaşlar. Yerimde durmuyordum. Yani dikkat eksikliği var ya bizde. Hiperaktivite. Yerimde durmuyordum. Beni asla <laughs> yani şey, bir de her şeyimi unutuyordum. Okulda her şeyimi unutuyordum. Bırakıp geliyordum her yere. <laughs> Ondan sonra ama çok fenaydım. Arkadaşlarımı yönetiyordum. Liderlik vasfım vardı. Bunlar da hep üstün zeka ile alakalı. Oyunları ben kuruyordum. Ben yönetiyordum. Her şeyi ben beceriyordum <laughs> arkadaşlar. Yani öyle. Yanlış giden bir şey oldu. Aslında tedavi oldu. Cumhur Avcil'in bana kattığı çok şey oldu ya. %99 o benim hayatımı kurtardı. Tek olay ben devam etsem daha da iyi olacaktı. Çünkü bende narsistlik bitti. Biliyorsunuz borderline'de de hafif narsistlik var. Ben daha histriyoniklik neredeyse kalmayınca kendimi kanıtlama arzum bitti. Önceden şeydim, ben Almancayı çok iyi biliyorum, kanıtlamalıyım, herkes görmeli, beğenmeli. Çünkü narsistlik var filan diyordum. O gidince bütün isteğim gitti hayata karşı bunlar gidince. Dolayısıyla biraz daha devam etmem gerekiyor. Ne diyecektim? Konuyu unuttum.